Botu, dingiyi askısına aldım. Motoru dün test ettim. Buraya tekrardan astım. Çay suyunu koydum. Her zaman gibi Türk kahvesi yapıyorum. Evet. Görünüyor mu bilmiyorum ama. Bir de sıcak çay içebilmek için yani şöyle bir olay yaptım. Bunun içine bir tane çay koyuyorum. Su kaynadıktan sonra direkt bunun içine boşaltıyorum. Hem saatlerce sıcak sıcak içiyorum. Hem de tüp israfı yapmıyorum. Yani şekil bu. Yani şöyle düşünün, arzu ettiğiniz zaman sıcak çay. Her seferinde aşağı ineyim. Çay demleyeyim. Biraz suyu fazlalığı oldu. Hani nasıl diyeyim? Çay demleyeyim, sıcak çay olsun falan filan diye değil. Böyle bir de güzel ağzını kapatıyorum. İnanın nasıl biliyor musunuz? Ben şimdi kahve keyfi yapacağım. Kahve keyfim bitene kadar bu sıcacık olmuş olacak. Hatta daha şöyle daha da geniş göstereyim. Evet. Şunu şöyle elimden sıkıyorum. Zaten bu kendi basıncından daha da çok sıkılıyor. Şimdi Türk kahvesi zamanı. Hava harika. Çok güzel yelken bir havası var. Ve bugün seyir planlarımız var. Seyir planlarımızda <clears throat> Heybeliada Çamlimanı düşünüyoruz. Ondan sonra ben Bodrum'a gideceğim, geleceğim. İşte Sivriada diyorlar galiba. Oraya gideceğiz. Yani böyle böyle işte sezonu açtık kısmetse. Evet. Seyir zamanı. Kahvemi içeyim. Ve rüzgar da yani baya baya yapmaya başladı. Dün çok hava kalıktı. Su çarşaf gibiydi. Bugün 2-4 hava var diyorlardı ama yelkenleri şişirir. Olmadı. Balon yelken açarım. Evet, şimdi seyir zamanı.
Evet, şimdi seyir zamanı. Önce baştaki iskele halatlarımı, yani iskeleye bağlı olan halatlarımı çözeceğim. Burada rüzgar altı rüzgar üstü diye bir önemi yok. Neden? Zaten iskeleye bağlıyım. İki teknenin arasında olduğum için pek sıkıntı olmayacak. O yüzden ben bakayım, şöyle baktığım zaman rüzgar üstünü çözmüş oluyorum. Yani önemli mi değil. Yani sonuçta güzel bir seyir olacak inşallah. Dur fazla şey yapmadan arkayı da bir kontrol edeyim. Artık çıkış zamanımız geldi. Rüzgar altı halatını çözüyorum. Evet, rüzgar altı halatını çözdük. <clears throat> Buradaki düzeltmeleri, düzenlemeleri yapayım. Evet. Öncelikle şunlara dikkat etmeniz lazım. Hatchlerin, lumbozların kapalı olmasına dikkat edin. Herhangi bir serpinti, herhangi bir su almaması açısından. Evet, şimdi seyir zamanı. Şimdi sancak tonoz halatlarımızı çözeyim. Evet. Buradaki suları, şeyleri falan da alacağım. Fazlalıkları. Tamam. Şimdi iskele tarafını çözeceğim. Şimdi iskele tarafının tonoz halatlarını çözüyorum. Ve seyir zamanı. <clears throat> Kolonya şeyde, o panonun içerisinde, elektrik panosunun içerisinde. Kolonyaların hepsi orada. Evet, iskele tonoz halatımızı da çözdük. Tamam. Şimdi seyir zamanı.
Ana yelkeni hazır etmek açısından neydi bunun ismi? Lazy Bag'in şimdiden şeylerini açayım. Fermuarlarını. Ondan sonra birinci kardinalden sonra bana çok iş kalmasın. Hemen otomatikman ana yelkeni kaldırayım. Cenova zaten kolaydı. İş kolaylığı açısından açıkta Lazy Bag'in fermuarını açmaktansa burada açmayı tercih ettim. Nedeni ise açıkta daha zor olabilir. Evet, bak bu şekilde. Diğerleri kameranın şey zor oldu ama evet, açtım. Ana yelkeni açacağız ve seyrimize ana yelken Cenova güzel bir seyir yapacağız. Bugün Lodos esiyor. İskele kontra ya da sancak kontra gitmeyi planlıyorum. Bakacağız. Tonos halatlarımızı çözdük. Tonos halatlarının batmasını bekliyorum. Eğer tonos halatlarının batmasını beklemezsek kendi halatımıza dolanabiliriz. Evet, güzel güzel seyir yapıyoruz. Düşük bir rüzgar var. Normalde 2-4 falan diyorlar ama hava kaldı gibi bir şey. Tam arma açtık. Cenova ana yelken tam arma. İleride yelkenci arkadaşlar falan var. Biraz Cenova'yı torladık doldursun diye. Sancak bordomuzdan alıyoruz rüzgarı. Şöyle yapalım. Gezelim bakalım. Hafif iskele yapar mısın? İskele. Çok rüzgar üstüne girersen de yelkenler boşalır. Böyle fırfır yapar. Gidemezsin. Burunu da takip et. Bak burun kısmını.
Çok mu girdim?
Şu an normal ölçülerde.
Belki beni özlemişsinizdir. Yok, çok girdin.
Ama 120'ye geçtik.
Hayır, bak şöyle.
Ben onu takip ediyorum.
Bak çok değil.
180'e geldik.
Tamam bak şimdi. Şimdi teknenin dümenin dinlemesini bekliyorsun. Çünkü niye biliyor musun? Şu merkezden sonra ne diyeyim, bak rüzgarı aldı, görüyor musun? Hemen tekne ivmelenmeye başlıyor. Bak dümeni daha yeni yeni dinlemeye başladı bak. Bak.
Sesimiz geliyor.
Kalsın, fark etmez.
Nasıl? Çıkartacağım değil mi sesi?
Yok canım, yeni çıkartacağım ya. Boş ver.
Değil mi?
Çok süper. Seyre çıktık. Fena bir kalık havayla baş başayız. Biraderler, Cenkler geliyor. Bunlar da motor seyri yapıyorlar. Ya dümeni azıcık bırakır bırakmaz böyle dikkatin dağıldı. Hemen şey oluyor. Rota şaşı veriyor. Şey saçma sapan bir hava. Sancak Bordo'dan dalgayla beraber rüzgar geliyor. Ama rüzgar ölü rüzgar. 1-1,5 mil hızımız var. Ah ah Poseidon, yüzümüze gül. Şöyle güzel tatlı rüzgar istiyoruz. Çok fazla değil ama tatlı rüzgar olsun. Dalgalara bakar mısın? 1,5 metre dalgalar var. Abo. <laughs> Aman. <laughs> Demin yunuslar falan vardı. Onlarla oynaştık. Çok keyifliydi.